Ebeveynlik söz konusu olduğunda çok fazla yıkıcı düşüncenin olduğunu biliyorsunuz. Ve bildiğiniz gibi bu düşünceler genelde babaların bir parçası, annelerin değil. Düşüncelerden biri şu: şimdi çok çalışacağım, daha sonra oynayacağım. Yani, bakın bu bir yanılgıdır. Daha önce şunu demeyen bir iş adamı kadınıyla karşılaşmadım. Şimdi çok çalışacağım. İşleri yoluna koyduktan sonra oyun oynayacağım. Çocuklarımla sonra vakit geçireceğim. Sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Çocuklarınızla zaman geçirebilmeye başladığınızda artık onlar meşgul oluyor ve sizinle vakit geçiremiyorlar. Evet. Bir çocuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hatta 9, 10 yaşlarındayken onu kendi programınıza uydurabilirsiniz. Ancak gerçek şu ki 11, 12, maksimum 13 yaşına geldiklerinde siz onun programına uyuyorsunuz. Eğer küçük bir çocuk eve gelir ve baba bir sorunu mu var derse daha sonra cevap verebilir ya da baba buna ne dersin dediğinde bunu akşam cevaplayabilirim diyebilirsiniz. Ama eğer bir genç sizinle konuşmak istiyorsa bunu hemen yapmalısınız. Onların zamanına uymalısınız çünkü gençler günden güne daha da meşgul oluyorlar ve bu gerçekten doğal. Bu yüzden şimdi çok çalışıp daha sonra oynayacağını düşünmek koca bir yanılgı olmakta. Oyun zamanı gelince çocuklarınızın artık size ayıracak vakti olmayabilir. Yanıltıcı olan bir başka düşünce şekli de bildiğiniz gibi Rabbin egemenliği tüm hataları kabul eder. Evet, Rabbin egemenliği yaptığımız hataları kabul eder ama şunu söyleyeyim, yaptığımız hatalar çocuğumuz üzerinde derin etkiler bırakır. Yaşamı bahaneler üreterek yaşamam. Pek çok hata yapacağımı bilirim ama bu sorun değildir. Çünkü bildiğiniz gibi Rab egemendir. Bunu telafi eder. Ancak gerçek şudur ki çocuğunuz bunlardan dolayı acı çeker. Ve diğer bir yanlış düşünme şekli, biliyorsunuz vaktim yok yalanıdır. Eğer çocuklarınız için zamanınız yoksa hiçbir şey için zamanınız yok demektir. Bu zaman alır ama size şunu söyleyeyim, 60 yaşına geldiğinizde, belki emekli olduğunuzda eski işinize dönmek ya da memnun olmak, rahatlayabilmek gerçekten zorlaşacaktır, unutmayın. Ama size söylemeliyim, çocuklarınız eve gelip size sarıldığında ve baba seni seviyorum, bugün golf oynamaya gidelim, bu akşam yemeğe çıkalım, tatile gidelim dediğinde, hayatınız boyunca sahip olduğunuz iş değil, bunlar sizi gerçekten rahatlatacaktır. Bu yüzden bu yanılsamaya, yanlış düşüncelere asla düşmeyin. Zamanınız olmadığına dair düşüncelere. Çünkü çocuğuyla zaman geçiren birinin asla pişman olacağına inanmıyorum. Neredeyse her zaman bu size bir lütuf olarak geri döner.